I feel like we have started the season very well. We have been at the top of the league for a couple of weeks and we hope we can continue.
Takım olarak sezona iyi başladığımızı söyleyebilirim. Zaten ligin de tepesinde yer alıyoruz. Birkaç haftadır da liderdik. İyi başladığımızı söyleyebilirim genel olarak.
The more I get more playing time, the more confidence I am, and the coach is very, he has a confidence in me, so I put that into my game and try to help the team. I know, all the defenders, they hate fast, fast players, so I try to do my best to help the team, and we'll see.
<clears throat> Evet, takım olarak iyi mücadele ettiğimizi zaten söyledim. Bu seneki performansıma da gelecek olursak zaman süre yakaladıkça daha iyi olduğumu, oynamaya başladığımı hissediyorum. Hocamızın da bana güveni tam. Bu güveni de kendi özgüvenimle beraber ekleyince sahada elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Rakiplere gelince evet, genel olarak rakipler hızlı oyunculardan korkar ve çekinir. Ben de bu silahı kullanarak takımıma yardımcı olmaya çalışıyorum. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum.